Yani özellikle kanla biten olaylar çok oluyor, çok. Ölen, öldüren. İkisi de aynı sancıyı paylaştırıyor.
Katil tarafı evlerini çıkarıyorlar, gidiyorlar, kendi saklıyorlar. Aşiretler birbirine silahla çatıştılar. Silahla. 18 tane yaralı olmuş. 18 tane yaralı. Ben oradayım yani, oraya yakın bir yerdeyim. Baktım kimse yanaşmıyor. Olduğum evde bir mevlüt falan vardı. Kur'an görmedim, bir mevlüt aldım. Mevlüdü elime aldım. Uzaktan bağırdım. Allah'ın kelamı sizin aranızda olsun. Kelamı sizin aranızda olsun. Benim adım Abdülkadir Erten. Ben Şeyh Celaleddin'in torunuyum, Muşluyum. Medreselerde falan okuduk. Dışarıdan da ilahiyat falan bitirdik. 31 yıllık Diyanet'te çalışan bir imam olarak devlet memuruyum. Ve bir 35 yıllık da kanaat önderliği yapıyorum. Tabii küçük yaştan başladı benim kanaat önderliğim.
Ama Peygamber aleyhissalatü vesselam derheqê ewladê qîzîn da mizgîniya cennetê dayî, derheqê ewladê kurîn da mizgîniya cennetê nedayî.
Şeyh Nesreddin'in oğlu Şeyh Celaleddin'in torunudur. Kendisi o da Muş merkezde doğma büyüme Muş merkezli. Yani özellikle kanla biten olaylar çok oluyor, çok.
Dışarıdan gelen binlerce dostumuz oluyor. Bizim halkımız dışarıdan gelen insanlara onu misafir bilirler. Ona o da evini açar, ona sofrasını açar. Belki birbirimize karşı bir şeyimiz var ama dışarıya karşı çok iyi, çok iyi. Kan davaları olur. Genelde de olur yani. Sağ olsunlar gittiği zaman yani hatır gönül meselesi işi bitiriyorlar. Yani. İyi ki varlar.
İyi ki varlar.
Şöyle bir olay olur, kan davası olur, arabuluculuk yapıyor. Yani memleketin uzlaşıcı taraftarıdır. Sağ olsun, çok muhterem bir insandır.
Sana Muhammed Aleyhisselam'a ve kelamına söz verdiler. Kardeş olacağız ve kardeş yaşayacağız. Kardeş olmaları nesip eyle ya Rab. Önceden de kardeştiler ya Rab. Kendi eliyle kendi gözünü çıkardılar ya Rab. Kendileri de pişman oldular ya Rab. Herkes pişman oldu ya Rab. Sen bu barışın en güzelini nesip eyle.
Çünkü bu bölgeye dedem, dedelerim hepsi yani millete hizmet için, milletin işlerine koşmuşlar, hizmet etmişler. Nasıl faydalı oluruz, milleti nasıl birleştireceğiz, kardeşi nasıl sağlayacağız? O konuda çok bayağı çabaları olmuş yani elhamdülillah. Biz de onların torunu olarak yolunda yürüyelim diyoruz yani. Mesela biz kan davaları barışına gidiyoruz. Kız kaçırmalar oluyor, gidiyoruz. Kavgalar, yaralamalar oluyor, gidiyoruz. Veyahut işte adamlar bir arazi yüzünden, bir iş yeri yüzünden bir çatışmaları oluyor falan, gidiyoruz. Bizim aşiretler, Doğu ve Güneydoğu insanları bizi dinliyorlar yani. Çünkü biz hep onların içindeyiz yani, sürekli içindeyiz. Aşiretler birbirine silahla çatıştılar. Silahla. Ben de tesadüfen oradayım yani. Oraya yakın bir yerdeyim. Tabii karşı taraftan silah, karşı taraftan silah, birbirlerine mermi sıkıyorlar. Birbirine doğru gidecekler. Allah korusun birbirlerini öldürecekler. Baktım kimse yanaşmıyor. Yani baktım orada olduğum evde bir mevlüt falan vardı. Kur'an görmedim, bir mevlüt aldım. Mevlüdü elime aldım. Uzaktan bağırdım. Allah'ın kelamı sizin aranızda olsun. Allah'ın kelamı hürmeti için kesin. Bak siz birbirinize mermi sıkarsanız dahi ben aranıza giriyorum. Eğer mermileriniz bana değerse bak benim katım sizin boynunuza girer yani. Herkes size beddua eder dedim. Dedim Allah'ın kelamı aranızda olsun ve yavaş yavaş tabii her iki taraf baktı ki ben araya girdim. Ben araya girince her iki taraf mermi kesti. Silahlarını çektiler, ateş etmediler ve kaç gün sonra da elhamdülillah onları barıştırdık yani. Ve onlara dedi ki ya bizi aradan öldürecektiniz ya. <laughs> Allah'tan korkun ya. Ne var aranızdaki yani birbirinize silah sıkıyorsunuz. Gerçekten yani davalara gidiyoruz. Çoğu davalar basit şeyler için ha. Basit şeyler için yani. Ya bir ot için, ya bir hayvan için, ya bir kelime için. Yok o değil ben yani. Halbuki bu din bu değil yani. Barışlara giderken devletin gücü de arkamızda biliyoruz yani. Şu andaki bizim Muş valimiz ve ondan önceki valimiz, diğer valiler barış konusunda bize destek oluyorlar. Diyorlar ki yani bize de ne düşerse hocam biz de hazırız yani. Yani devlet istiyor. Herkes bu barışın sağlamasını istiyor yani. Tabii Allah istiyor bunu Celle Celaluhu. Her şeyden önce Peygamber Aleyhisselatü Vesselam istiyor. Bu işler öyle zor ki yani. Ancak derdi çeken bilir yani. Acıyı çeken bilir. Evlat acısını çeken ne kadar acı olduğunu o bilir. Mesela biraz önce kız kaçırmadan da bahsettik yani. O evladı evden kaçtığı zaman ne kadar acı olduğunu o çeken bilir yani. Zor bir şeydir. Ama İslam kardeşliği Acıtır. Eğer acıttığı zaman sen o acıtmaya katlanırsan İslam kardeşliği var. Eğer o acıyı çekmek olmazsa İslam kardeşliği yok yani. Çok ağır bir aşiret. Adam çağırsa arkasında hemen 500 silah var yani. Tabii önce biraz fazla para barışmıyoruz, şey etmiyoruz dediler. Diğer tarafında maddi durumu hiç yok. Hiç maddi durumu yok. Hiçbir şeysi yok. Yani adam bir şey yapsa evini satacak. Diğer taraf gençlerdir yani. Aralarında bir kavga olmuş yani. Allah korusun. Nasıl olmuşsa bıçaklama olmuş, bıçak değmiş, vefat etmiş çocuk. Ailenin büyüğü bana ne dedi? Şeyhim dedi, en güzeli nedir? Dedim en güzeli aftır yani. Allah affı sever yani. Sen diyetten ise, para almaktan ise affedersen sen Allah'ın sevgisini kazanırsın. Peygamber Aleyhisselam sevgisini kazanırsın. İnsanların sevgisini kazanırsın. Ömür boyu örnek olursun. Herkes senden bahseder örnekliğinden, o güzelliğinden, o şecaatinden, o cesaretinden herkes bahseder. Dedi şeyhim ben affettim. Ve affetti elhamdülillah. Mesela bir sefer bir kız kaçırma barışına gittim. Tabii çok gidiyorum, Allah kabul etsin. O beni gönderen adam bana dedi ki <laughs> ya 10 bin lira param var dedi. Ne olur bana 10 bin lira bağla. Onlar 40-50 bin lira isteyecekler. Ama sen bana 10 bin lira bağlasan çok iyilik yaparsın bana dedi. Ben de hemen düğün müğün param da var, düğün müğünümü de yaparım, işimi hallederim dedi. Tamam dedim, inşallah elimden gelene kadar sana yardımcı olacağım. Gittim tabii kızın babası, amcaları, herkes geldiler falan şey yaptılar. Konuştuk tabii, ilk önce gidiyoruz, konuşuyoruz. Diyoruz ki bu yasaktır, haramdır, Allah'a düşmanlıktır yani para almak. Kızını nasıl satıyorsun ya? Senin evladın ya, evladın. O da senin evladın ya. Nasıl bunu yapıyorsun diyoruz. Tabii adam 50 bin liradan geldi yani. Tabii 50 bin liradan başladı. Birbirimizi götürdü, getirdi, götürdü, getirdik. En son 15 bin liraya geldi. Tabii biraz onu sıkıştırınca dedim ki ya çoktur yapma, haramdır, etme, eyleme. Dedi ki şeyhim ben zarar ediyorum. <laughs> Dedim ya ben demek ki yanlış yere geldim dedim. Sen bu kız senin değil midir? Sen başkasından mı aldın zarar ettin falan dedim. <laughs> Ben öyle deyince ya dedi şeyhim sen beni rezil ettin dedi. Ne diyorsan senin gibi olsun dedim. 10 bin lira vereceğim senin başından ziyade. Tamam dedi valla ben daha konuşmayacağım dedi ve öylece işi bitirdik yani. Mesela, evet.
Neden saygı duyuyorlar size?
Mesela bazen bakıyorsun ki çok zengin insanlar geliyor. Belki Türkiye'nin zengin sayılan insanlarıdır yani. Geliyor, ondan sonra ne yapıyor? Bir şey olmuyor. Hemen geri gidiyor yani. Muş'ta iki tane iş adamı. Bunlar birbirlerine girdiler. İzmir'den 2-3 tane iş adamı yani. Gidelim onları barıştıralım. Geldiler. Ne yaptılar? Barıştırmadılar. Yani zenginlik bu işi çözmez yani. Yani bize zenginlikle saygı edilmiyor. Zenginlik konusunda değil. Ben kendi maaşımla, devletin bana verdiği maaşla geçiniyorum. Mesela benim şu anda arabam bile yok yani. Bizi niçin dinliyorlar? Bunlar tarih boyunca yani duyuyorlar, biliyorlar. Biz Allah için bu işi yapıyoruz.
Ve hiçbir tarafa intimaz etmiyoruz, meyil etmiyoruz. Bak benim öz akrabam olsa, öz amca çocuklarım olsa, öz kardeşim olsa, yabancı olsa barışa girdiğim zaman hayatta intimaz yok. Hayatta. Onun hakkı neyse veriyorum yani. Hudeybiye barışı oldu, anlaşması oldu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o zaman bir Hudeybiye anlaşması yaptı. Yani o zamana kadar, Hudeybiye anlaşmasına kadar, hicretin 6. yılına kadar Müslüman olan sayı kaç kişi? 10 bin. Ondan sonra 2 yıl, 2 yıl yani barış sağlandıktan sonra, anlaşma olduktan sonra işte kavgalar olmaz, kimse şey yapmaz, barış sağlandı. O zaman ne oldu? 2 sene içinde ne oldu? 100 bini geçti yani. Bak namaz farzdır, oruç farzdır, zekat farzdır, hac farzdır. Bu sevgi var ya, muhabbet var ya, efrazdır, efraz. Yani farzların üstünde olan bir farzdır ya. Allah aşkına herkes birbirini sevsin ya.